Tablo bir D. Ağırlıklı puanların hesaplanabilmesi için hangi testlerden en az kaç ham puan almak gerekir? Puan türü T Y T, Türkçe testi, temel matematik testi. İki testin en az birinden ham puanı sıfır virgül beş ve üzeri ise. Puan türü sayısal, T Y T, Türkçe testi, temel matematik testi. İki testin en az birinden ham puanı sıfır virgül beş ve üzeri ise. A Y T, matematik testi, fen bilimleri testi. İki testin en az birinden ham puanı sıfır virgül beş ve üzeri ise. Puan türü eşit ağırlık, T Y T, Türkçe testi, temel matematik testi. İki testin en az birinden ham puanı sıfır virgül beş ve üzeri ise. A Y T, matematik testi, Türk Dili ve Edebiyatı, Sosyal Bilimler bir testi. İki testin en azından birinden ham puanı sıfır virgül beş ve üzeri ise. Puan türü sözel, T Y T Türkçe testi, temel matematik testi. İki testin en az birinden ham puanı sıfır virgül beş ve üzeri ise. A Y T, Türk Dili ve Edebiyatı, Sosyal Bilimler bir testi, Sosyal Bilimler iki testi. İki testin en az birinden ham puanı sıfır virgül beş ve üzeri ise. Puan türü dil, T Y T, Türkçe testi, temel matematik testi. İki testin en az birinden ham puanı sıfır virgül beş ve üzeri ise. Y D T, Yabancı Dil Testi. Dil ham puanı sıfır virgül beş ve üzeri ise.